Hadi çalıştır bakalım nineciğim. Evet arkadaşlar, şu anda bizim Ayvacığımızın çok eski bir gelenek koyun yününden ipliğimiz şu anda ninemiz yapıyor. Çok makinamız da bu. İşte arkadaşlar bak.
Halı oluyor de, halı de.
Alı. Ninemiz bu iplikten alı oluyor. Yurt dışına çıkarıyor. Yurt dışına ihracat oluyor. Ninemizi çekemiyoruz. Ninemiz dedi beni çekme dedi.
Beni çekme lan.
Ninemizin şeyini almıyoruz. Görüyorsunuz işte böyle şeyler bizim belki de 100 yıl evvelsi biz dünyada yokken işte böyle şeyler vardı. Böyle şeyleri bulamıyoruz. Ben de bunu düğüne giderken Ayvacık'tan ninemin yanından geçerken onu gördüm. Nine çekebilir miyim dedi seni. Çek dedi oğlum dedi ama benim dedi şeyimi. Tamam geliyorum abi. Görüyorsunuz bak. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle bu güzellikleri bulamıyoruz. Bu güzellikler yok artık. Bu değerleri bulamıyoruz. Ama ben bunu işte böyle çektim, size atacağım bunu. Siz de şeyinize kalmış artık.
50 senelik bu işler.
50 senelikmiş bak ninem söyledi.
Şu tezgahı da çek.
Tezgahımızı da bak burada. Bunlar böyle Alı oluyor.
Elleme bak abi.
Tezgahımız da el emeği bunlar. Göz nuru dedikleri işte bunlar arkadaşlar. Böyle bak görün bak işte. Göz nuru el emeği dedikleri bu. Sizleri seviyoruz. Saygılarla. Hepinize iyi günler. Allah el emeklerini, göz nurunu hiçbir zaman ayırmasın bizden. Teşekkürler.